Ben Hashimoto muyum, hipotiroidi miyim? Veya benim Hashimoto'm yok, hipotiroidim var. Hipotiroidi, hipo az demek. Tiroid hormonunun azlığı demektir. Ameliyat olursanız tiroidiniz gidince hipotiroidi kalabilirsiniz. Veya ameliyat olmamışsınızdır, bir tiroidit geçirmişsinizdir. Yine hormon fonksiyonu bozulup hipotiroidiye girmiş olabilirsiniz. Yani hipotiroidi bir hastalık adı değildir. Hormonal bir durumdur. Oturduğu yerde de kişiler hipotiroidiye girmez. Ya ameliyat olacak, ya atom alacak veya bir tiroidit geçirecek ki tiroiditlerin büyük bölümü Hashimoto'dur. Ondan sonra girerse hipotiroidiye girecek. Yani hipotiroidi bir sonuçtur. Ama her Hashimoto hastası da hipotiroidiye girmez. Yani hipotiroidi bir hastalık değildir. Hormonal durumdur.